Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Sleeping Dogs'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ne var burada? Sleep. Geç onu. O dolapta hiçbir şey yok. Hep aynı ev, hep döküntü ev. Şuraya bak, daha yeni fark ediyorum evin bu kadar döküntü olduğunu ya. O ne lan, oraya ejderha şey yapıştırmışlar. Niye kaydettin oğlum? Bu evin dökük olduğunu kanıtladığım zaman mı, yani ortaya çıkardığım zaman mı kaydedeyim dedi. Nedir yani, amacın ne? İç şunu çabuk. Al gücünü. Hamam böceği geziyor. At şunları içsin ya, yazık. Alın lan. Alın lan. Şunlar da hiç kullanılmıyor değil mi? Oo, bunlar ne lan? Konserveymiş. P. P. Ulan hay bu kasaya da ben ya. Sokayım böyle kasaya. Kasa değiştirdik anasını satayım, daha güzel olacak diye. Hemen ısınıyor anasını satayım. Eski kasayı tak geri takacağım ya. Bu kapılar böyle değil mi? Oğlum siz niye flört mü ediyorsunuz sen? Uuu. Oğlum adamsan gel koru, bak bak gelmeye çalışıyor bu, bak bak. Uuu. Ben sana oradan ay duvara vuruyor sinirden benim adam. Lan ışınlanıp durma. bir, iki, üç. Dur. Uuu. Şuna da sıra sende, gel gel. Dur be dur. Hoba, ah be. Huu. Ah, sen bu sefer yırttın. Bu sefer yırttın sen. Gel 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 gel. Oo, yağmur başlamış. Anam fena ıslanıyorum ya. Ne yapabilirsin? Motorumu verebilirsin mesela. Adam adam gibi korudun değil mi? Heh, tamam. Güç almadık şuradan, salla. Ne konuşuyorsun hala be? Oradan sesi geliyor hala. Gerzek, sus azıcık. Ne geldik? Gene restorana mı geldik? Allah Allah.
It's fucking great when you're on my side.
Ne oluyor lan? Winston Sala.
Wait, we've been waiting for you.
Her boku ben yapıyorum.
You guys smell something?
Ne kokuyor lan?
I do.
Ne oldu lan?
You know what happens to rats, Wei?
Aha. Lan polis olduğumu mu öğrendiler?
I heard. Conroy gave me all the details when he was helping me out on that minivan.
Ne oluyor lan? Oğlum!
Who the fuck do you think you are, huh? You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested?
Sakin olun lan.
He ratted out Popstar, Winston. I know he did.
Oha, silaha bak, silaha.
You're gonna do what? This motherfucker right here is a snitch!
Altın.
Is that right, Ming?
Fucking rat. I sent you to Pop.
Sensin lan sıçan.
Now he's in jail!
Yeah?
Altına sıçan.
And who stands to gain the most from that?
Herhalde konuştuğumuzu sanıyorlar da öğrenmemişler daha polis olduğumuzu.
You're gonna take over Pop's whole ketamine racket. No more scraps for you.
Konuşmadık lan.
You supply the whole city with drugs.
Ulan senin ayak işlerini yapıyorum oyun başladığından beri.
Human dog. Popstar's gone, but you're still dealing, aren't you?
Hiç mi güvenin yok bana?
So who's supplying you?
Aha bak bak bak.
Are you guys
Actually listening to this asshole! He's a rat!
Bak bak.
He's a fucking rat!
Doğruları söyledi bu, bu şerefsiz.
你個冇狗用嘅垃圾！
O şerefsiz.
You're still working for that bastard, aren't you?
Aha.
係咪啊？
Wait, wait, swear!
Ulan var ya. Vur lan.
Always a dirty fucker, 唔
Vur şunu.
我
知道
İnşallah şöyle bir kurşun. Uf, anasını satayım. Çek lan elini kolunu. Çek. Gerzek herif. Oo, her yer battı oğlum be. Bir de tükürüyor.
Fucking rat. Clean that up.
Evet sıçan o, ben değilim. Altı.
Loyalty's a never forget.
Aa, orada şey var arkanda. O benim. Çekil, o benim.
You get in this business for yourself, you're bound to end up like Little Lantern.
Hala mı güvenin yok bana gerizekalı? Her bokunu yapıyorum lan. Allah Allah. Bak bak herife bak, işiyor. Benim odama işiyor. Gel lan. Evime işiyor. Oğlum ev mi değişti? Ne oldu? Üst kata bir şeyler olmuş. Ya evde doğduk gene ya. Of, ama orada şey vardı, almadı. Değil mi? Heykel mi vardı? Bir şey vardı. Güç veren şey vardı ya. Ya güç heh, gitmemiş tamam. Hadi kalk be çabuk. Değişen bir şey yok herhalde. Gösterdi ama hala aynı dandiklikte yaşıyoruz yani. Değil mi? Sen gene buradasın. Ya çekilin gidin, bıktım artık. Yemin ediyorum ben bıktım sizi dövmekten ya. Dayak yemekten bıkmadılar. Huu, oba! Ama sigara yok. Telefona bakacağım. Çık çık. Çık, telefon açacağım. Kucak mı istiyorsun? Kucak mı istiyorsun? Al sana kucak. Orada işeyen çocuk nereye gitti? Aha orada mı? Ne oluyor oğlum? Lan! Çek şunu ya. Sen mi işedin? Sen mi işedin? Evsiz barksız herifi dövüyorum ya. Gel lan. Yağmur yağıyor, kenarda duruyor manyak. Girsene içeri. Sen de yemek yiyorsun değil mi? İnsan bize de verir lan biraz. İnsan bana da verir. Azıcık. <laughs> Herifin son yemeği oldu. O burası açılmış lan. Allah Allah. Ha yağmurdan koru... Dur lan. Yağmurdan kaçanlar için açmış. Helal lan. Adamsın lan. Edebilirsin de. Dur şurada yemek yiyeceğim önce. Çünkü bana güç lazım. Ver lan. Pardon, çay. Hala öğrenemedim ya. Bak kılsız kılsız ver. Kılsız bir çay alabilir miyim? Kılsız bir bardak çay. Heh. Kılsız ver, kafanı kırmayayım hakikaten. Ben şimdi mavi görevi yapmak istiyorum çünkü şu mavi şey artsın istiyorum, exp. O yüzden maviye gidek bir. Bu arada en son açtığım skill'in şeyini anladım. Video kapattım, gördüm ya değerini. Polisler kovalıyordu beni. Hani Q'ya basınca atlıyorsun ya böyle araçlara. Şey atlayamıyormuşsun normalde. Polisin büyük araçlarına. Hani zırhlı mıdır nedir? Geliyor bir tane ambulans gibi. O, o skill'le atlayabiliyorsun. Bir atladım var ya. Uuu, dağıttım ortalığı. Şöyle çekilin. Na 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 uuu, çok hızlı. Aaaa! Anasını satayım, kaç taklattım lan.
Denize te- taş sektirir gibi kendimi sektirdim ha. O basmayın lan kornaya. Kaza olmuş şurada. Çıkarma çıkarma. Adam götünden kas çıkarıyor ya. Bas. La hayvan. Öncelik bende. Ay. Ay. Önümü göremiyorum. Mouse'una sokayım senin. Woo! Çekilin lan. Ne oluyor lan bismillah. Nereden gideceğim oğlum ben oraya ya? Çık lan dur. İşaretle ha. Woo! Şu kamera var ya, niye böyle dönüyor anlamadım. Anam! Çekilin lan. Arkada pezevenkler var. Dur. Kırmızı kırmızılar. Ay! Gene mi burası? Oğlum birisi bile gör. Uuu! Öküzlük etti bak. <laughs> Merdivende uçmak istedim de. Çıkarma lan kaskı, artistik olsun. Çıkarma lan. Yağmur yağıyor mal. Şöyle gitsene. Ben geldim. Ben geldim. Hangi salakça göreviniz var şu an?
Wei, I'm glad you're here.
Gene mi sen? Değiş geç ya, okumayacağım.
What do you know about
Ne oldu? Gene kim arıyor? Hep de telefonla. Who should I call? Yarış mı yapacağız lan? Ara ara diyor, mesaj atıyor ya. Bu kadar gerzeklik olabilir mi ya? Şimdi ara diyor bak gene.
I'm Wei. Wei Shen.
Lan yuh anasını satayım.
You up for a race?
Nasıl bir telefondur lan? Beynin içinde mi yerleştirdiniz telefonu? Anında açıyor. Bir düşüncesiyle açıyor. Bak işiyor orada herif ya. Oo, ben bunu sonradan gördüm. Oo, sen gelsene. Gel gel gel. Seni de götüreceğim. <laughs> Gözün kalmıştır. Oha sen, oha. <laughs> Sen nasıl sığdın lan oraya? Sığmaz. Gözü kaldı ama onun. Yarışa sen de gideceğim. <laughs> Şansım ol yanımda. Aa lan, ne güzel lan. Çekil lan gerzek. Evet, arkada havalar iyi mi? Nasıl? Ses çıkmıyor lan. Adam nasıl sığdı lan oraya? Adam sığmıyordu. Bizimki yapıştıra yapıştıra, ittire kaktıra sığdırdı yani. Araba güzelmiş. Woo. Zaten biraz da ooo, burada olaylar var. Neler dönüyor burada? Han han han, en şekil araba benim. Konuşmayın lan. Yarışacak mıyız? Kapışacak mıyız? Anlamadım. Yoksa yarışla mı kapışacağız? Oğlum bak, iki kişiyim ben. Arkada bagajda biri var. Tek göründüğüme bakmayın. Oğlum hala duruyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Sanmıyorum ama. Anananananananın. Çekil lan karı, ezileceksin. Uuu, vursak bir şey olur mu? Allah'a kaybediyorsun. Lan! Oğlum nitro mitro yok mu ya? O şu an müzik süper giderdi. Hakikaten çalıyordur müzik ama maalesef sağ olsun YouTube izin vermiyor. Aldığımız oyunu çekil lan. Çekil lan. Ay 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 ay. Ne biçim dönüyor yav? Ne biçim dönüyor yav? Hayır hayır hayır, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Anasını sattımın çocuğu.
Oğlum bunlara rem yapamıyor muyuz? Gel lan. Gel gel, seni döveceğim. Senin <laughs> Tahmin ettiğim gibi olmadı. Gerizekalı bir anda hızlanır sandım. Adam bana fake attı ya. Olsun. No problema. This is no problem. This is daha yüzde otuz olmuş. Al bak, bu ikisine yetiştim bile. Üçüne bir de. Gel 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 gel. Siz çok beni hafife aldınız. Gel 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 gel. Ha na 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 yavaşla. Şöyle bir dön. Evet süper. Oğlum ben var ya. Tekerleklerle dur. Değil dört tekerlekle iki tekerle giderim ya. Ön kaldıra kaldıra giderim. Sen beni tanımıyorsun evet. Eksi beş demeç veriyor. Gerzek yarıştayız. Tabi dalacak ortalık. Bisiklet yarışı mı lan bu? Bisiklet yarışı olsa ancak kafamız gözümüz dağılır yani. Başka bir şey değil. Çekil. Lan şuna geç ya. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Oo bunlar acayip yavaşlatıyor ya. Şuraya bak şuraya. Ciddi ciddi yavaşlatıyor. Ay! Çekil sen. Arkadakileri tut benim için. Bir iyilik yap ya. Değil mi? Bir şey istemişiz, çok mu? Çabuk! Hayır! Rem yapmaya korkuyorum şimdi. Çekil lan. Mayısın ya. Konuşuyor bir de. Ay! Ya sokacağım boruna moruna ya. Uuu. Oho bunlar göt göte giriyor anasını satayım ya. Bas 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 vey bas. Lan oha yolu kapatmış öküzler. Çekil. Hayır. Ben birinci olacağım. Ben birinci olacağım. Şuna ateş et, bir şey yap. O ne lan? Biri mi geldi? Hadi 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 hadi. doksan dört. Bitiyor. Birinciyim lan. Aa! Oh. Oh. <laughs>
Good win. Lucky for you, those Amars kept getting in the way.
Ne oldu lan, biri mi geldi? Dur bakayım. Şu an ekrana bakmıyorum.
One in a million shot.
You want a rematch?
Yeah, sure.
Yani. Ne oldu? Tekrar maç mı istiyor?
You ready for the big time? Let me know. Everybody knows I'm the best driver in the city.
Sen misin? Ben bilmiyorum. Herkes biliyor diyor ama ben bilmiyorum.
Oh, yeah? I'll take you down too, hotshot. Just as soon as my car is fixed.
<laughs> Arabamın arabamın tamir edilmesini bekle diyor herif. Evet. Bitti mi? Dostum level atladık mı? Ne verdin?
O ne lan? Araba açılmış. Nerede açıldı lan? Bende mi var? Yok. Yoktur. O ne be? Allah Allah. Arabayı bana verdi de bu bana duruyor mu bu hala burada? Dur lan. Yok durmuyor. Demir so demir sopaya dönüşmüş adam. <laughs> Adam adam yazık oldu ya adama. Nereye gideceğiz şimdi? Car Vendors. Dur bakayım. Şuradakine bir gideyim bakayım. Ben bunların çoğuna baktıydım. Face Face beş isteyenleri alacağım ben. Face dört şu an benim. Oha, orada ne var lan? Hepiniz mi kavgasınız? Uuu, oba! Dostum benden fair play bekleme. Aslında fair play bu. Siz kaç kişisiniz lan? Lan kırdırtma ağzını burnunu. Gel. Gel. Bunu atabiliyor muyuz? Vallahi koyuyoruz. Al, öldürmeyeceğim seni. Dur lan içinde. Eşşoğlusu seni. O yüzden yani bak dövmek istemiyorum seni. Rahat dur. Da şu adama bir daha bakacaktık değil mi biz? Sende ne var kardeş? Niye gittin oğlum? Ne el kol yapıyorsun? Yansana. Ha? Manyağa bak. Ne var bunda? Ezik şeyler galiba. Oo, ama bunlar ezik. Hakikaten diyorum yani ezik derken iyileri var. Ben en iyisini alacağım. Konuşma lan. Sana güvenmiyorum ben. Gerzek. Ezik ezik. Niye yeni araba getirmiyorsun? Sen buraya aynı anda olur mu? Birbirine soksa şunları. Lan! Sen buna el kol mu yaptın? Sen... Aa, öldürdük. Arabaları alabiliriz. Arabaları ver. Dermişim. Öyle bir şey olmuyor tabii ki. Anan sen de benimle göreve geleceksin. Hiç arkaya vurma. Görev... <laughs> Görevini orada döveceğim seni. Gel. Anan anan anan. Çekil. Hayvan. Yağmur yağıyor gibi. Yağmurdan gidecekti. Yağmur yağıyor diyor. Önüne bakmıyor manyak. Dit, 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 dit. Woohoo! Woohoo! Adam döveceğim dedim de araba oraya kadar sağlam gidecek mi acaba? Çekilin lan. Adam deli etmeyin. Bir kere de açın şu yolu, ben geliyorum. Araba ön kaldırsa keşke. <laughs> Şöyle bir anda kalkıyor bazen. On diye. Otkar orayı. Şöyle dönelim. Ay, ay, ay. Kaç gündür oyun videosu çekemiyorum ya. Üç gündür. Çok meşguldüm. Ve yorgundum. Hala da yorgunum yani.
O ne lan, bisiklet mi? Bisiklet koysalarmış keşke şunu. Ya bu, bu oyunun ikincisi niye çıkmamış ya? Ben istiyorum. Ben ikincisini istiyorum. Adam öldü galiba, arkada havasızlıktan sesi çıkmıyor. Dur, dur. Duruyor mu lan? <laughs> Al biraz temiz hava al. Al. Lan! Sen bana bak, bunun için getirdim ben seni. Al bak, bayanın yanında. Bayanın yanında ikiye böldüm seni. Golden Rush verdi. Gold Rush. İyi lan. O kadar geldik. Dur arabayla gireyim. Göreve. Belki bir şey olmuş olur. Çıktığımızda arabamız olur falan şimdi. Hayvan üstüme sürüyor resmen.
歡迎光臨。Can I help you with something?
O ses nereden çıktı lan?
Yeah. Are you Ping?
<laughs> No, there's no Ping.
Pink. Sen pembesin.
How about the owner then?
Ha, pink.
I'm the owner.
Pink kasmak demek değil mi lan? Aa, çanta almışım.
I got it.
Böcek. Kimi? Ne oluyor lan? Hayvan! Öküz! Çantayı aldı. E çanta burada. Aldım çantayı ama. Gel lan! Dur bırak ya. Hayvan beni kovalıyor. Çık lan. Lan bıraksana çantayı. Aldığıma pişman oldum ha. Öküz oğlu öküz. Kimi durduruyorsun kimi? At şu çantayı. Atsana! Lan koşarken aldım pişman oldum. Yemin ediyorum atılmıyor. Bu da bak. <laughs> Fotoğraf çekmeye var fotoğraf. Ya gel gel, seni Assassin's Creed çakması seni. Şu çantayı da atmıyor gerizekalı, uyuz oldum ya. Woo! Sen benden iyi zıplayamazsın. Önümü açıyor gerizekalı. Kesin yanına birileri gelecek şimdi bak, köpeklerin yanına gidiyor bak bak. Arabaya arabaya binme, kafanı kırarım ha. Hakikaten kırarım kafanı. Parkurcu seni. Parkurcu çocuk. Hala koşuyor ya. Ne kondisyon varmış adamda. He? Ne Dima? Ne Dima? Dima ne? Al seni çantayla döverim. El, elimden aldın çantayı. Gerizekalı. Onu da almadı. Salah. Salah. Yo, çanta bundaymış. Ama orada saçmalık oldu oyunun hakikaten. Çantayı alamadı bu mal çünkü düşürdü yere. Ben de koşarken bastım aldım. Kimi arıyoruz Raymond?
I got it.
Aldım.
Surveillance team reports that you should be able to get on
Hayvan yol kapalı görmüyor musun? Öküz.
Whatever you do, let them see you planting that bug.
Ne geliyorsun?
No shit.
Ya yol kapalı kapalı. Ne hayda mayda ne? Hayda mayda diyor. Ne işin var çayda? Al o zaman bu da benden senden. Gel gel. Konuşma lan. Görmüyor musun? Şimdi uf anasını satayım çok güzel oldu. <laughs> Görünüyor mu? Ana görünüyor, ne güzel la. Yat orada sen. Hadi gidiyoruz. Hadi o salak da salağa bak, yeni görüyorum bak bak bak. Öküze bak öküze, zorla girecek zorla. Hayvan ol hayvan. <laughs> Al girdin. Yardım edeyim dedim. Woo! Aslında bunun bağırışları polisi çekmez mi lan? Değil mi?
Bağırma lan. Böcek aldık, böcek. Hala bağırıyorlar. Bu diğerleri gibi de değil bak, bunun camı açık ya. Çok ses çıkıyor. Onu da güzel yapmışlar bak. O ince bir ayrıntı. Lan sus. Ne güzel gezinti yapıyoruz yağmurlu havada, romantik romantik. Manyak, kim yapıyor bunu sana? Söylesene bir bana, kim yapıyor? Bunu sana kim yapıyor? Hala bağırıyor. Ne oldu? Sus lan, yağma yok. Şöyle. Ha, arabayla mı çıkayım oraya mal? Söylesene. Lan ne bakıyorsun lan sen? Git karıyı kurtar, orada ses çıkıyor, duymuyor musun? Oo, nerelere gidiyoruz biz? Woo. Gizli gizli gece görevler. Oha! Zaten bak dedi, böcek aldık yani, biz dinleyici şey takacağız herhalde. Kara Fatma olacak hali yok yani, böcekte hamam böceği olacak hali yok. Değil mi? Böyle her yere böyle gidebilse ne güzel olur ya. Çok olsa böyle. İki. Oo, orada da para bulduk hazır. Yo, para mı? Paraymış. Al bakayım. Güzel. Bu ne lan? Bin dolar verdi. Ver. Eğilmeme değmez. Ne oluyor lan? Biz nereye geldik?
Let the best thing go.
Good.
We can fight, huh?
Aa!
Yeah.
Bunlara bak. Bunlara takacağız. Bizimkilere.
Hey, don't try that shit.
Oğlum bak, içimden kötü şeyler geçiyor.
You got something to say, talk.
Yakalanırsak var ya.
I don't. 你聽我講啊。It's too easy.
Yakalanırsak var ya, bak sesi geliyor. Hayvan. <gasps> İki dakika süre var. Çabuk koş. Al şunu. Tamam. Şurada. Kimse gö- orada herifler var. Taktığı yok kimsenin. Ne salakça bir şey. Bu ne lan?
I'm getting some noodles from the kitchen. You want some?
Aa, bak salak Spider-Man oyundaki gibi değil. Adam gibi açılıyor bunda, tak tak tak. Tornavida var çünkü adamda. Adam zeki. Bu ne lan? Ha. Yeşil olunca mouse'la seçiyorsun. Yeşil olunca taktı mı? Taktık. Ha, onu oraya taktık. Güzel yer mi acaba? Nasıl bir böcek onu da bilmiyorum. Boyutu boyutu. Kapıyı mı açayım? Oğlum adamlar var ya. Bir şey yok değil mi başka? Nasıl açacağız? Oo. İyiymiş lan. Güzelmiş. Açıl. Çabuk çabuk, kimse görmesin. Allah. <laughs> Aa, niye cops verdi? Aa, tamam, polisle işbirliği yaptık ama yeşil yaptı. Demek ki o da cops'a yönlendirdi. Güzel lan. İyi iyi. Oo, biz Winston dinliyoruz artık. Hey V, I need your help. Tiffany. Aa, bizim karaokeci. Dur.
Kaç oldu? Bir görev daha yapalım. Park yeri şurada var. Burası bizim ev mi lan? Ana evimizin götünde restoranları da değil mi? Doğru. Oğlum bu ev ne zaman değişecek ya? Ben yeni ev istiyorum. Yok mu acaba? Arabam yok, motorum var burada. Oo, araba varmış, pardon. Da ben motor alacağım. Yağmur da ne mübarekmiş arkadaş, geçmedi diyecektim. Hala evet geçmedi. Lan şuradan gitseydim daha yakın. Ne oluyor lan, sakin olun, manyak mısınız? Bir şey oldu. Ay! Durmuyor lan. Pardon, pardon. Özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Ay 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 ay. Woo! Gene şarkı söylettirme bize bak. Gerzek karı, şarkı söylettirme. Ne oldu lan? Buna bakalım.
You okay?
No, I'm in big trouble.
İyi misin?
I really need your help, please.
Neden?
What's wrong?
Ne oldu?
It's... It's this...
O silah
A gun.
Yes.
bulmuş. Anasını satayım, silah mı kullanacağız?
Charlie made me carry it in my purse for him.
Hii.
He didn't want the cops to find it, so he made me take it.
Bir kere kullandım zaten, yapmadığım şey değil. Polisten aldım.
And now he's gone, and I don't know what to do with it.
Oyunu beklemektense.
Charlie. He's one of Dog Eyes people, right?
Yes, and you took over, right?
Dog Eyes.
So in a way, the gun is yours, too. You'll take it, won't you?
Alırım tabi lan, polisim zaten ben.
Sure, I'll take it. That's it? That's, uh, that's your big problem.
Yes, thank you so much, Wei.
<laughs>
I knew I was right to trust you.
Ee biz silahı ne yapacağız acaba hep?
Don't worry, Tiffany. I'll take care of it.
Thanks, Wei.
Ölünce gidiyor be.
Greatest.
Ölünce ulan kuru kuru teşekkür mü olur öyle? <laughs> Raymond. Polis herhalde.
Hello?
Raymond, I got something.
Ulan tanımıyor musun beni? Hello diye nedir lan?
Something from the listeners. A weapon belonging to one of Dog Eyes men.
Ne kadar donuk bir herif lan. Ben bu adama güvenmiyorum, bu Raymond'a.
You know Charlie Pang.
Wait, how did you get Charlie Pang's gun?
Never mind. Can you use it?
Oo, ünlü birinin silahını almışız.
I'm on my way.
Ünlü birinin silahı. Benim motorum nerede ha? Talim mi yapacağız? Atış talim mi yapacağız? Hadi bakalım, inşallah öyledir lan. Ama ben Raymond'a güvenmiyorum. Çekil lan. Gazete parçasıyla uuu anasını s- Oğlum bu nedir böyle, her bindiğimde şaşırıyorum, yemin ediyorum, her bindiğimde neredeyse. Çok hızlı lan. Oh! Sıyırdı da geçti, sıyırdı da geçti. <laughs> Ana. Çekil lan gelecek, arkandan yüz seksenle motor geliyor. Niye sağ sol kırmıyorsun? Mouse'una duvara toslamadık inşallah.
Andrew?
Ha.
What are you doing here? Where's Raymond?
This is something I wanted to handle personally, Wei.
Pendrew kim lan? He, ben buna güvenmiyorum, pardon.
You have Charlie Pang's gun?
Pendu, Pendu.
Yeah.
Raymond hangisi unuttum.
I'm sure you've noticed that guns are something of a rarity in Hong Kong. Not like in the States. This particular gun is quite important.
So who's the dead guy?
I was hoping you'd help me with that, actually.
Ölmüş lan.
Officer Shen, take up a firing position.
Aa, ateş şeyi al diyor. Ben zaten açtım skill'leri. Öğretecek.
Okay, you ready?
Al. Tak tak. Tak.
All right, listen. It's simple.
Ne oldu lan? Ben yaptım sandım ha.
We'll have to recreate the fight.
Oo bak, animasyon şey yaptı.
Şu an aklıma gelmedi o kelime ama. Hayal gibi bir şey işte. Ne yapacağız lan? Oha, sakin olun oğlum. Bak ben şu taramayı kullandım.
First thing is in cover behind the barricade. Get down behind that barrier.
Hop aldım. Aldım lan.
Good. I want you to put some bullets in a few things.
Al. Millet, adamlar birbirini vuruyor. Şunu vurun lan, şu pendrive'i bulun. Al. Ne salakça yerlere vuruyoruz lan biz. Vallahi diyorum. Ne diyor oğlum bu?
All right, good. By now, the van must have appeared on the scene.
Ay! Hayvanlar! Hayvan! Hayvan! <laughs> Çok zevkli ya. Ta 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 ta. Uf.
Then he must have run to over there.
Of. Al. Ol Olmadı lan.
Shooting at the guys over there.
Yanlış yaptım. Al. Al. Ölmedi lan. Woo, woo, woo.
There was a shooter, firing shots from the passenger window.
Çok güzel ya. İçinden geçiyor herifin ya.
But he couldn't get a clean shot, so he pushed forward.
Oo. Ben bunu açmıştım. Lan. Oo.
One more thing. He might have tried to get away, but Charlie disabled the car.
Ölmedi lan, kaçıyor. Tren al. Woo. Süper lan. Ev. <laughs> Ev diye ses çıkart.
Your weapon, officer.
Vermiyorum. Niye veriyorsun lan? Benim o.
Good firing, Wei.
Teşekkür ederim. Ben sana güvenmedim ama.
Pendrew! What are you doing?
Hayvan.
I told you he wasn't important. Now he is. He's going to help us nail Charlie Pang. It's for the greater good, Wei. You understand?
Charlie Pang'i izlemem için yardım mı edecek?
I don't think I do, sir. Wei, I know who you are. You're just like me.
Ben senin gibi miyim? Ben sende bir şerefsizlik var bak.
You do what must be done.
Bak o senin alnındaki terler var ya, helal gibi değil bence.
Hmm, local P D is on their way. We should go.
Sen bir su bulup bari oraya sıvıyorsun bence. Öyle terli terli görünmek için, helal anlamında. Oo. Ne oldu, arttı mı? Level atladık mı? Pis, bir adım daha yakışmış. Yakla ya o ne lan? O ne lan? O ne lan öyle? Bu ne oğlum ya? Altımdaki motora bak. Hırsız. Hırkız. Motorumu da çalmış lan. Ne oluyor lan? Ay! Ne oldu oğlum? Ay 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 ay. Bu adama laf da mı söylenmiyor? Çekilin lan! Anasını satayım. Oo, tepeyi de sağ ol memur bey. Memur bey sağ ol. Tepende götürdüğün için sağ ol ama gitmem gerekiyor. Bir randevum var.
Ne oluyor lan? Kurtuldum ya. Gelin lan. Gel lan buradan gir. Gir gir. Nah girersin buraya. Ben nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok ha. Kurtulduk işte. We just found out. Lan biz polisten değil miyiz? Bu salaklar niye bizi kovalıyor anlamadım ya. Motorum da gitmiş zaten. Hayır girme, göreve girme. Yarım saat oldu. Olacak. Pardon. <laughs> Pardon dayı. Pardon hemşerim. Aha mavi açılmış. Bir dahaki görev mavi yaparız. Orası. Au. Şu yeşile de bir gidemedim ha. beş yüz yirmi dokuz bin dolar. Az. beş yüz elli bine araba var. Daha fazla da. İyi lan. Bu motor yapışmışım. Ben bu motor yapışmışım bildiğin ha. Baba. Lan at şu telefonu be. Gir şuraya, bir şey öğreneceğiz. Ne bulduk? Hangisini bulduk?
Oh, the dog.
Dört tane kalmış. Köpek.
Excellent. Thank you for the
Köpek bulmuşuz. Bizimkiler çalmış lan. Ben ne öğrenmek istiyorum biliyor musun? Oo, bunları açmışım ben. Bu herhalde manyak bir şey ama bunu açacağız. Nedir? Ay kasana sokayım senin. Sese bak sese. Götünü yırtıyor. Ne diyor? bir, iki. Dur yanlış oldu. Dur dur. Olmadı ki. Ya sanırım bu ama yanlış yaptım. Basılı tuttum. Kakaya. Uuu. O iyiymiş lan. O iyi çakıyor. Bu daha güzel lan. Kapmadan. Kapma zaman kaybediyordu. Gel. Evet. Diğeri böyleydi bak. Çekil lan. Bak. Öyle değil. Dur. Böyleydi. Bu animasyon animasyon giriyor ama. Bitmedi lan. Kafasını kırdım. Durmuyorum lan. Please stop diyor. Oha arkadaki ne yapıyor lan öyle? Baksana. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Adam antrenman yaparken. Vay arkadaş ya. Neyse. Bu bölümde böyle işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.